Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel ve gösterişli bir örgü modelinin yapılışını göstermek istiyorum sizlere. Ee, ipim YarnArt, tığım iki milimetre. Bu göstereceğim modeli battaniyelerde, kırlentlerde, hırkalarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kullanacağınız yere göre ipinizi ve tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. Ben model olarak göstereceğim için küçük bir zincirle başlıyorum. Bir miktar zincir yapalım. Evet, benim zincirim hazır arkadaşlar. İlk zincirimi boş bırakıyorum. İkinci zincire batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Yanındaki zincire tekrar sık iğne yapıyorum. Toplam yan yana dört tane zincir, e, sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Tığımızı bir kere doluyoruz. Arada üç tane zinciri boş bırakıyoruz. Dördüncü zincire batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Aynı göze beş tane ikili trabzan yapacağız. Evet arkadaşlar, beş tane ikili trabzanım hazır. Tekrar e, üç zinciri boş bırakıyoruz. Dördüncüye batarak sık iğne yapıyoruz. Burada yedi tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Evet, beş oldu. altı ve yedinci. Tekrar ipimizi doluyoruz. üç tane zinciri boş bırakıp dördüncüye batarak ikili trabzan yapıyoruz. Evet, beş tane ikili trabzanımız hazır. Şimdi üç tane zinciri boş bırakalım. Dördüncüye batalım.
Burada dört tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Burası kenar olarak düşünün. Eğer daha fazla, daha uzun yaparsanız ki yani bir yerde kullanacaksınız. Çantalarda da çok hoş duruyor bu model arkadaşlar. Araya iki modelin arasına mutlaka yedi tane sık iğne yapın. Kenarlara dört tane yapıyoruz. Burada bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Hemen şuraya batıyorum yanına. İlk sık iğnenin tepesine battım. Tekrar sık iğne yaptım. Yanına bir tane daha ve bir tane daha, toplamda döndükten sonra üç tane sık iğne yaptık. Doladım arkadaşlar burada. Bakın buradaki baştaki ikili trabzanı bu şekilde şuradaki boşluktan tığımızı geçiriyoruz ve bu şekilde ikili trabzanımızın arasından geçirerek bir ilmek alıyoruz. Burada ikili trabzan yaptık, doladık. Şimdi hemen baştakinin yanına batıyoruz. Buraya ikili trabzan yapıyoruz. Doladık. Arkadan alıyoruz. İkili trabzanımızı bu şekilde yapıyoruz. Doladık. Önden, bir arkadan bir önden yapıyoruz arkadaşlar. Bittiğinde dokuz tane ikili trabzanımız olacak. Siz de öncelikle eğer bu modeli ilk kez yapacaksanız, zorlanacağınızı düşünüyorsanız, aslında zor değil ama e, önce küçük bir parça bu şekilde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hem elleriniz alışmış olur. Evet, sayalım şimdi kaç tane ikili trabzan yaptığımızı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ikili trabzanım hazır. Şimdi bakın burada arada yedi tane sık iğne vardı. Baştakine batmıyoruz. Bir taneye atlıyoruz. İkinciye batıyoruz arkadaşlar. Biterken de yine sondakine değil bir öncekinde bitireceğiz. Yani ikiye düşürmüş olacağız sık iğnelerimizi. Pardon, sık iğnelerimizi beşe düşürmüş olacağız. üç, dört ve beş. Bakın sonuncuya e, batmadım. Tekrar doladım. Burada tekrar arkadan alıyorum bir tane. Bir tane önden, bir tane arkadan, bir tane önden. Bu şekilde arkadaşlar. Burası bitene kadar yine dokuz tane olacak burada da toplam e, ikili trabzanlarımız. Bakın burada da dört tane e, sık iğnemiz vardı. Şimdi yine bir tanesini atlıyoruz. İkinciyi sık iğne yapıyoruz. Buraya da üç tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Evet. Bir tane zincir çektim. Şu anda nasıl göründüğüne bakalım. Evet. Modelimiz çıkmaya başladı yavaş yavaş. Arkaya döndük. İki tane yan yana sık iğne yapıyoruz. Bakın arkadaşlar burada e, az önce arkadan yaptığımız ikili trabzan bu tarafta kaldı şimdi. Önümüzde kaldı. Biz ne yapıyoruz? Bir kere doladık tığımızı bu şekilde aradan alıyoruz. İkili trabzanımızı bu şekilde yapıyoruz. Doladık. Şimdi yanına batarak ikili trabzanımızı yapıyoruz. Doladık. Şimdi buraya batıyoruz. Doladık. Böyle önden alıyoruz burada. Evet, doladık. Normal düz olarak aralara batıyoruz. Doladık. Önden alıyoruz. Doladık. Düz yapıyoruz. Yanına da batıyoruz. Burada da toplam on üç tane ikili trabzanımız olacak.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki sık iğneyi atlıyoruz. İkinciye hemen yanındakine batıyoruz. Yine burada da azaltmış oluyoruz. İki tane. Toplamda araya üç tane sık iğne yapmış oluyoruz. Bakın bu şekilde dolayalım. Tekrar buradaki ikili trabzan arasından geçirip bu kez önden yapıyoruz. Önceki sırada arkadan yapmıştık. Bu sırada önden yapıyoruz. Bakın bu şekilde aralara batalım. Bir önden iki düz olarak yapıyoruz arkadaşlar trabzanlarımızı. Bu şekilde arkadaşlar sıranın sonuna kadar devam edelim. Evet, ben burayı tamamladım arkadaşlar. Şimdi burayı da göstereyim. Hemen buraya atlıyoruz. Yanındakine batıyoruz. Sık iğnemizi o şekilde yapıyoruz. Sonra tekrar yanına batıyoruz. İki tane sık iğne yapıyoruz kenara geldiğimizde. Bir zincir çekelim. Arkaya dönelim. Hemen dibine sık iğne yapalım. Şimdi arkadaşlar önden bakıldığında üç boyutlu nasıl görünüyor o kısmı oluşturacağız. Bakın bir tane sık iğne yaptım. Yanındakine bu şekilde batıyorum ve düz olarak yandan çıkartıyorum. Sık iğnemi bu şekilde yapıyorum. Tekrar bakın buradan çıktığım yerden tekrar tığımı batırıp yandan çıkartıyorum. Bu şekilde sık iğnemi yapıyorum. Tekrar aynı şekilde. Burada biraz yavaş gösteriyorum kaçırmayın diye. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz arkadaşlar. Fotoğraf göndermek isterseniz de Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Önüne de bakalım. Önü de böyle görünüyor. İlk sıra olduğu için model çok net çıkmadı ama sonraki sıraya geçtiğimizde daha net belli olacak. Ortayı da göstereyim arkadaşlar. Videomu da çok uzatmak istemiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. Önemli kısımları göstereceğim. Bakın buraya geldik. Ortamızda bir önceki sırada üç tane sık iğne vardı. Şimdi bire düşürüyoruz. Başları atlıyoruz. Sadece ortaya sık iğne yapıyoruz. Şimdi tekrar bu şekilde yandan sık iğnelerimizi yaparak sıra sonuna kadar devam ediyoruz.
Sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Son olarak buraya bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekerek geriye dönüyorum. Geriye döndükten sonra iki zincir daha çekiyorum. Bir kere doladım. Şimdi bu sıramız oluştu arkadaşlar. İkinci sıraya nasıl geçiyoruz onu göstereceğim. Bakın burada bir ikinci sıranın ikinci sık iğnesinin olduğu yere batıyorum ve e, ikili trabzan yapıyorum burada. Tekrar biraz uzun tutmak zorundayım burada arkadaşlar. Sık e, ikili trabzanlarımı tekrar üç tane kenar olduğu için üç tane ikili trabzan yaptım. Araya şu şekilde bir tane atlıyorum. yedi tane buraya sık iğne yapıyorum. Pardon arkadaşlar, bir tane atlıyorum dedim. dört tane atlamam gerekiyordu. Kusura bakmayın. bir, iki, üç. Dördüncüye batıyorum. Yani üç tane atlıyorum. Dördüncüye sık iğne yaparak devam ediyorum. Toplamda yedi tane olacak. dört. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet. Bir kere doladım. Bakın burada ortadaki sık iğnenin olduğu yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yere batarak toplamda burada arkadaşlar beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, burada tekrar üç tane sık iğneyi atlıyoruz. Dördüncüye batıyoruz ve yedi tane sık iğne yapıyoruz. Doladık tekrar. Bakın buradaki boşluğa batıyoruz. Burada da üç tane ikili trabzan yapıyoruz.
Evet, bir kere daha doladım arkadaşlar. Buradaki tek bir zincirimiz vardı. Ona batarak bir tane de o şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Geriye döndük. Evet, geriye döndük arkadaşlar. üç tane zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Bakın buradaki ikili trabzanın arkasından ipimi geçirip bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Bu sefer önden yap alıyorum ikili trabzanımı. Doladım. Arkadan alıyorum. Doladım. Önden alıyorum. Doladım. Arkadan alıyorum. Evet, burada trab-, e, sık iğnelerimizi yedi tane yapmıştık. Tekrar azaltıyoruz. beşe düşüreceğiz. Bir tane atlıyoruz başlarda. Doladık. Bakın. Burada ortada beş tane vardı. Bir tane arkadan alıyoruz. Bir tane önden. Bir tane arkadan. Bir tane önden. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar arada da tekrar beşe düşüreceğiz buradaki sık iğneleri de. Buraya da bir arkadan, bir önden, bir arkadan olarak sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Son olarak bakın buraya batıyoruz. Alt sırada yaptığımız zincirden tığımızı geçirerek ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi üç zincir çekiyoruz, doladık. Bakın modelimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Burada şimdi alt sırada olduğu gibi öne bakan trabzanlarımızı önden alıyoruz. Doladık. Şimdi iki tane düz yapıyoruz. Bakın bir tane atlayarak doladık. Önden alıyoruz. Doladık. Araları düz olarak trabzanımızı yapıyoruz. Burada da tekrar önden alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane atlıyoruz. Sık iğnemizi üç tane sık iğne yapıyoruz.
Doladık. Burada önden alıyoruz. Doladık. Düz yapıyoruz iki tane. Tekrar düz yapıyoruz. Önden alıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar araya üç tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz yerlere önden, şuralara iki tane düz yapıyoruz ikili trabzanlarımızı. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıranın sonuna geldim ben. Şimdi bir zincir çekiyorum ve arkayı döndüm. Bakın burada yine bu şekilde alıyoruz. Pardon, önce normal sık iğne yapıyorum. Sonra yandan bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Yalnız şu araya geldiğimizde bakın üç tane sık iğne var. Burada sadece ortaya bir sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Sıranın sonuna geldim ben arkadaşlar. Bakın son olarak buradaki e, son sık iğnemi düz yaptım. Bir zincir çekiyorum. Arkayı döndüm. Burada dört tane sık iğne yapıyorum. Yani bu üçüncü sıraya nasıl başladığımız arkadaşlar. üç, dört tane sık iğne yaptım. Doladım. Bakın burada yine ikinci sıranın ortasındaki sık iğneye batarak beş tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, sonrasında bir, iki, üç, üç tane sık iğneyi boş bırakıp dördüncüye batıyorum. Burada yedi tane sık iğne yapıyorum. Umarım mantığını anlatabilmişimdir. Doluyoruz burada arkadaşlar, yedi tane yaptıktan sonra tekrar buraya ortaya batarak ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğiz. Yani da, bu şekilde devam ediliyor modelimize. Ben daha önce biraz daha büyük bir model çalışmıştım. Bitmiş hali bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın ben üç sıra tamamladım daha önce. Ön kısmı bu şekilde üç boyutlu oluyor. Arkası da bu şekilde. Önü de arkası da gayet hoş duruyor arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.